Yenilse de, yense de asla yalnız yürümeyecek hiçbir branş. Hep orada olacağız, onların yanında olacağız. Fakat tabii ki realiteler var, gerçekler var. Ee, Anadolu Efes değerli, bizi Avrupa'da da iyi temsil eden bir e, takımımız. Ee, bütçe farklarına baktığımızda biz iki milyon dolarla, onlar yaklaşık bizim on on beş katımız için bir değerli rakibimiz de aynı durumda. Biz onlara saygı duyuyoruz ama biz e, bütün branşlarda kendine yeter, otarşik bir e, yönetim tarzı, mali yapılanma içindeyiz. Ayrıca son e, Bankalar Birliği ile ayrı ayrı yaptığımız yeniden yapılandırmanın yeniden yapılandırmasında da amatör şubelere e, desteğin, e, amatör şubelerin kendine yetmesi bazında olmasını istiyorlar. Yani futboldan e, amatör dallara olan e, geçişin azaltılmasını, en az indirilmesini istiyorlar. Biz buna uymaya çalışıyoruz. Hatırlarsanız dört beş yıl önceleri otuz otuz beş milyon avro bütçelerden biz şu anda iki milyon avroya geldik. Bunun da yaklaşık bir nokta sekiz milyon avrosu zaten gerek iddia gerek federasyon destekli. Bunun için ben e, sevgili yönetici Oytun kardeşimize, ki bugün dedesi vefat etti, ona başsağlığı diyorum, ve Doruk kardeşimize, yönetim kurulundan Doruk Acar kardeşimiz, sizin büyük desteğini çok teşekkür ediyorum. Eski yöneticilerimize de, onlar da elinden geleni yaptı. Onlara da tek tek teşekkür ediyorum ve sürdürüyoruz. Biz e, basketin ki Türkiye'de seyir gücü ve destek gücü en yüksek olan ikinci spor, yani futboldan sonra. E, bunun sürmesini istiyoruz. Federasyonun bu yönde attığı adımları destekliyoruz ve seyircili oynanmasını istiyoruz. Yani nasıl seyirci? Makul olan seyirci. Dün gördük Bayern Münih Sevilla maçı yüzde otuz seyircili oynandı. İnşallah da bir şey olmaz. Oradaki insanlara da bir şey olmaz. Türkiye e, spora, spor endeksli bir ülke. E, bir futbol dünyası ama ikinci olarak da basket dünyası var. Biz bu bağlamda T V Bu'ya da teşekkür ediyoruz. T V Bu'nun merkezi olan Telekom bizim aynı zamanda ana sponsorlarımızdan, stadımızın isim sahibi. Onun da sürmesini istiyoruz. En az bir beş yıl daha sürmesini diliyoruz. Buradan sesleniyoruz Telekom'un değerli yönetim kuruluna, genel müdürüne. İnşallah T V Bu ve Telekom'un bu desteği sürer, artarak maddi olarak sürer. Pandemi süreci maalesef insanları evde ve dar bir çerçevede tuttu. İnsanların haftada bir kendi takımıyla sevinmesi ya da kendi takımıyla üzülüp çarşambaya kadar üzülmesi vardı. Ki insanların üzüntüleri maalesef sevinçten fazla sürüyor. Yaratılış böyle herhalde. Sevinince salıya kadar sürüyor, üzülünce <laughs> çarşambaya, perşembeye kadar sürüyor. Bu değerli bir rakibimiz de olunca tabii artabilir.
E, çok değerli bir derbi. Dünyanın sayılı derbilerinden, dünyada ilk beşe giren bir derbi. Bunun ila nihaya sürmesini, insanların bununla çok fazla üzülmemesini dilerim. Hem kendi açımızdan hem rakip açısından ve e, inşallah pazar günü dış faktörlerin, yani hakemlerin, efendim fiziki sa- sakatlanma şartlarının en az indiği kıran kırana bir maç olmasını ve bu maçın hak edenin kazanmasını dilerim. Tabii ki bu hak edenin de Galatasaray olmasını yürekten dilerim. Ee, ve e, rakibimiz ne kadar güçlü, ne kadar düzgünse biz o kadar düzgün, o kadar güçlüyüz. İnşallah hayırlısıyla e, galip geleceğimiz bir derbi olur.